Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Şu anda saat 11 ama ben sabah kahvaltımı yaptım. Evi süpürdüm. Tozları aldım. Banyoları temizledim. Mutfağımı temizledim. Yani bayağı bir yol kat ettim. Çünkü bugün birazcık böyle işlerimiz var. Market alışverişine gitmemiz lazım. Akşamı da kayınvalidemler inşallah gelecekler. Onlara da böyle akşam yemeği hazırlığı yapacağım geldikten sonra. Biliyorsunuz ki biz böyle ayda bir market alışverişlerine gidiyoruz. Tabii bu hani büyük market alışverişleri oluyor. Bunun yanı sıra da işte küçük küçük yaptığımız alışverişler de oluyor. Ben de böyle gezinirken çok güzel bir uygulama keşfettim. Adı Kaça. Uygulamanın adı Kaça. Çevrenizdeki marketlerin aktüel ürünlerini gösteriyor uygulamada. Aynı zamanda mesela almak istediğiniz bir ürünün barkodunu okuttuğunuz zaman, diyelim ki A101 marketlerdeyim. Domates salçası alacağım. Arkasındaki barkodu okuttuğum zaman o salçanın benim yakın çevremdeki hangi marketlerde daha uygun olduğunu gösteriyor. Yani eğer dilersem, eğer A101'de örnek veriyorum tabii ki bunları, hani market adını tamamen örnek veriyorum. Orada pahalıysa yanındaki BİM'de daha ucuzsa çıkıp oraya gidip oradan alışverişimi yapabiliyorum. Ve aynı zamanda barkod okutarak, fiyat sorarak puan biriktiriyorsunuz ve şöyle bir kampanyaları varmış. Migros'tan 100 TL'lik hediye çeki verebiliyorlarmış. Şimdi uygulamayı size göstermek istiyorum. Bir birlikte bakalım. Hatta bir tane ürün getireceğim. Onun barkodunu da okutalım. Sonra markete çıkınca ben böyle birkaç ürünü bakmak istiyorum. Özellikle çok fazla ihtiyacım olmayan, yakınımdaki ya da daha uyguna bulduğum yerlerden alabileceğim ürünleri okutup oralardan almayı düşünüyorum. Çünkü devir ekonomi devri arkadaşlar, malumunuz biliyorsunuz. Biraz daha böyle dikkat etmeye çalışacağız inşallah. Öyle bir karar aldık Rıdvan'la birlikte. Şimdi size uygulamayı şöyle çevireyim kamerayı, daha net göstereyim. Uygulama şurada gördüğünüz uygulama arkadaşlar. Adı Kaça. Hemen şuna tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açıyor. Tabii ki de işte ben daha önce adımı soyadımı girdim. O yüzden de direkt benim sayfam bu şekilde çıkıyor. Burada keşfet kısmında yakınımdaki mağazaların aktüel ürünlerini gösteriyor. Mesela A101'e tıklayalım, göstereyim size. İşte Burcu domates salçasının fiyatı gibi gibi şeyler. Buradan böyle A101 marketlerdeki o haftaya veya o güne özel indirimleri görebilirsiniz. Daha sonra işte Carrefour'sa gibi gibi şeyleri görebilirsiniz. Sonra şuradan tekrardan ana sayfaya gidiyorum. Şöyle ben tabii ki de olduğum yeri işaretlemiştim gördüğünüz gibi.
Buradan işte benim yakınımdaki marketler göz önüme çıkıyor. Bir de şurada alışveriş sepeti var, görüyor musunuz bilmiyorum. Burada da girdiğiniz zaman alışveriş listesi oluştur dediğimiz zaman buradan işte ürün ekle deyip daha önce alışverişe çıkmadan önce ürünlerinizi ekledikten sonra işte gittiğiniz zaman unutmamak adına buradan alışveriş listesine bakabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir özelliği de var. Şimdi barkod okutmayı göstermek istiyorum. Şöyle bir filiz makarna aldım yanıma. Siz de görün diye. Onu okutacağız birlikte. Şurada artı işareti var. Görüyorsunuz. Şu anda mağaza seçin diyor. Ama ben şu anda evdeyim. Mağazada değilim. Gördüğünüz gibi şurada mağazaların adı çıkıyor yukarıda. Bana yakın olan mağazaların. Ama ben mağazada değilim seçeneğini seçeceğim. Mağazada değilimi seçiyorum. Ve sonra hemen çok basit, bakın şöyle barkodu okutuyorum. Burada ürünün fiyatını soruyor. Ben şu anda ürünün fiyatını tam olarak kaç aldığımı inanın hatırlamıyorum ama diyelim ki 2 TL'ye aldık diyelim. 2 yazıyorum. Sonra burada uygun mu diyorum. Uygun muya tıkladıktan sonra bakın 2 TL'ye uygun aldın diyor. Mahallenizdeki marketlerde 3.45, işte ilçenizde 3.45, şehrinizde 3.41, ülkenizde 3.43. Yani bu makarnanın genel olarak fiyatı 3.45'e satılıyormuş. Yani bunu da işte bakabilirsiniz. Çevrenizde bu ürün yazıyor. Görüyor musunuz? Buna tıkladığım zaman çevremdeki bu ürünün nerede kaç paraya olduğunu görebilirsiniz. Mesela bak şurada Migros'ta 3.45'e satılıyor diyor. Sonra tekrar bakalım. Şurada Çağrı Market var bizim burada. 3.45'e satılıyor diyor. Buradan bu şekilde görebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi uygulama kullanışlı bir uygulama. Zaten malum hepimizin elinde telefonlar mevcut arkadaşlar. Oradan da girip işte her şekilde alışveriş yaparken bakabilirsiniz. Uygulama iOS ve Android'lerde var. Ben şimdi aşağıya ikisinin linkini de bırakırım. Oradan da bakabilirsiniz. Dilerseniz indirmek isterseniz indirebilirsiniz. Bu arada şurada da mesela haftanın en aktif üyelerini görebilirsiniz. Bunlar işte kazandıkları puanlar yazıyor. Bu puanları da dediğim gibi barkod okutarak, ürünlere yorumlar yaparak kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi markete gidince tekrardan görüşürüz inşallah. Biz de şimdi böyle evimizin yanında file market var. Zaten daha önce de videolarımda söylemiştim. Oraya geldik. Hemen buradan eksiklerimizi alıp eve geçeceğiz inşallah. Şimdi markete geldik arkadaşlar. Şöyle hemen Kaçı uygulamasından bir deneme yapmak istiyorum sizinle birlikte. Rıdvan'a vereyim hatta kamerayı. O çeksin beni. Şimdi arkadaşlar size göstermek için şu Çaykur Rize çayını arattırmak istiyorum. Çünkü çayımız bitmişti. Çay almak istiyorum. Biliyorsunuz şurada artı işareti var. Ona tıklıyorum ve hemen şurada barkod okuttur kısmı çıkıyor. Barkodu okutturdum gördüğünüz gibi. Burada ürünün fiyatı diyor. Hemen ürünün fiyatını yazıyorum. Burada 29.90'mış. Uygun mu diyorum.
Ve karşıma gördüğünüz gibi fiyatları çıkıyor. Yani mesela çevremizde bu ürüne tıkladığım zaman çevremde diğer mağazalarda, bakın mesela şöyle yakınlaştırayım. Diğer mağazalarda da fiyatları çıkıyor mesela. Ama zaten uygun. Diğer yerlerde mesela 33.50, 33.50 gibi fiyatlar da var. O yüzden de ben bunu direkt sepetime atabilirim. Bir de arkadaşlar burada Selpak var. Fiyatı 29.90'mış. Bir de bunu yapmak istiyorum. Bakalım kaç uygulamasında yakınımdaki marketlerde kaç gösterecek. Evet, barkodu okutturdum. Hemen fiyatını yazıyorum üzerine. 29.90. Şuradan uygun muya tıklıyorum. Bakın hemen burada yine çevremdeki marketlerdeki fiyatları geldi. Ürün 29.90'a uygun çünkü mesela bakın burada pahalıymış diğer marketlerde. O yüzden bu Selpak'ı da direkt alışveriş sepetimize ekleyebiliriz.
Arkadaşlar malzemeleri yerlerine yerleştirdim. Şimdi marulu yıkamam lazım. Onu yıkayacağım. Zaten tozundan toprağından arınsın diye. Bir yıkıyorum. Ondan sonra suya koyuyorum. Sirkeli suya. Bekletiyorum. Orada beklesin. Bu arada bugün İstanbul'a kar yağdı. Galiba her yere yağmış, bilmiyorum. Çok şaşırdık. Ve şu an <laughs> donuyorum. Çok üşüyorum. Şöyle hemen üstüme bir kazak geçireceğim. Gerçi hareket halinde olunca ısınırım ama olsun. Bugünkü menümüzde ne var? Patates oturtma yapacağım arkadaşlar. Hatta şöyle markete gitmeden önce kıymamı çıkarmıştım. O da böyle tam erimemiş. Şimdi biraz da sıcak suya koydum erisin diye. Zaten biliyorsunuz ki ben böyle yemekleri sıcak sıcak yapmayı seviyorum. Ama bu patates oturtmayı saat 4 civarı falan yapmaya başlarım. Pilavı da en son sıcak sıcak yaparım. Çorbam var arkadaşlar. Çorbayı şöyle yapmıştım. Siz yapıyor musunuz bilmiyorum ama bir kere çorba yapmıştım. Çok fazla gelmişti ve ben onu kavanoza vakumlamıştım. Dolaba kaldırmıştım. Şimdi bugün açacağım mercimek çorbası ve onu ısıtacağım. Olmuş olacak. Hiçbir şey olmuyor. Vakumladığımız için sıcak sıcak vakumlandığı zaman hiç sıkıntı olmuyor. İlla ki aranızda yapanlar da vardır. O yüzden çorbam var. Bir de işte marul salatası yapacağım dediğim gibi. Bir de Rıdvan bir şey getirdi. Onu göstereyim size. Bundan hiç bahsetmemiştim. Normalde Rıdvanlar biliyorsunuz ki fırıncılar, fırınları var. Ama fırında şarküteri reyonu da var. Yani işte peynir, zeytin, ne bileyim yumurta, işte içecek. Yani aklınıza ne gelirse fırında satılıyor aynı zamanda. Yumurta da satılıyor. O yüzden yumurtaları normalde Rıdvan fırından getiriyor. Yani şöyle söyleyeyim, biz böyle normalde işte peynirimiz olsun, ne bileyim kaşar <laughs> peynirimiz de olsun marketten almıyoruz fırında olduğu için Rıdvan fırından getiriyor.
Normalde de işte fırına yumurta aldıkları zaman böyle yumurtayı satan abi bu büyük yumurtalardan ona bugün hediye etmiş. Kocamanlar bunlar, böyle üzerinde X large yazıyor arkadaşlar. Ben de her sabah yumurta yemeyi sevdiğim için bu çok güzel oldu. <laughs> Normalde küçük geliyordu bana. Bazen böyle canım çok yumurta istediği zaman iki tane bile yumurtayı haşlayıp yiyebiliyorum. Hani evde çok fazla yiyecek bir şey yoksa ya da canım sadece işte yumurta yemek istiyorsa. O yüzden şimdi bunları çıkartacağım, koyacağım. Marullarımı yıkayacağım. Sonra birazcık dinlenmeye geçeceğiz. Sonra tekrardan yemek yaparken görüşürüz artık. Ben şimdi yemeğimi ocağa koyacağım. Öncelikle kıymalı harcını yapıyorum. Daha sonra yine bu tencerede ben yapacağım yemeğimi. Kıymalı harcı bir tabağa alırım. Ondan sonra patateslerimi zaten kızartırım. Ondan sonra da zaten pişmeye hazır hale gelir. Şimdi şöyle soğanlarımı birazcık kavuracağım. Size de şöyle aşama aşama göstereyim. Gerçi herkes biliyordur patates oturtma yapmayı ama isterseniz tabii bunu fırında da yapabilirsiniz ama ben tencerede yapacağım. Tencerede değil gerçi, bu tava. Bu bize yeter ama biz 4 kişi olacağız bugün yemekte. O yüzden böyle çok büyük bir tava almadım. Şimdi bu burada iyice kavrulsun. Kapağını da kapatayım. Sonra kıymaları koyacağız. Soğanımız kavruldu arkadaşlar. Şimdi içerisine kıymayı koyacağım. Salça koymuyorum. Neden? Çünkü salçalı sos yapıp üzerine koyacağım daha sonra. Patateslerimi falan koyunca. Biraz şöyle maydanozdan koyacağım. Ben böyle daha önce maydanozlarımı küçük küçük doğrayıp buzluğuma atmıştım. Böyle çok pratik oluyor benim için. Onu çıkardım. Şimdi kıymayla soğanımızı güzelce kavuracağız arkadaşlar. Bunlar burada kavrulurken ben de patateslerimi soyayım. Ondan sonra onu da kızartma işlemine geçelim. Bu arada arkadaşlar ben böyle patateslerimi soydum. Şöyle yuvarlak yuvarlak doğradım. Şimdi kızartacağım. Ben kızartarak yapıyorum. Bilmiyorum başka türlü oluyor mu ama biz genelde kızartıyoruz yani öncelikle patatesleri. Ama çok değil, böyle hafif üzeri pembeleşince hemen alıyorum ocaktan. Arkadaşlar şimdi annemle konuştum. Annem dedi ki biz de mi gelsek yemeğe dedi. Gelin dedim anne, yani hani benim için sıkıntı değil. Yemek yapıyorum zaten. Ona göre pilavı falan fazladan yaparım dedim. Oh çok sıcak.
Onlar da gelecekler yani velhasıl kelam. Demiştim ya size şu küçük tavada yaparım diye. Şimdi değiştirdim. Biraz daha patates ekleyeceğim. Ve yemeğimi biraz daha çoğaltacağım. Annemler de geleceği için. Şöyle güzel bir yemek yapalım. Patatesim az tabii ki bunun için. Ben hemen gideyim. Birkaç tane daha patates soyayım. Onları da kızartayım. O sırada kıymam da zaten olmak üzere. Evet arkadaşlar, şöyle ilk katı serdim. Şimdi bunun üzerine bu yapmış olduğum kıymalı harcı yayacağım. Sonra üzerine bir kat daha patates yayacağım. Ondan sonra da salça sos yapıp üzerine gezdireceğim ve pişireceğim. Bu kadar. Bir de aklıma şey geldi. Limonlu kek yaparız diye düşündüm. Güzel olur, değişik olur. Hem de evde <laughs> çok limon vardı. Biliyorsunuz Rıdvan'ın el ayarı yok. Geçen limon al dedim. 3 kilo, ne 3 kilosu? 10 kilo limon <laughs> almış gelmiş. Yani farazi konuştum tabii. Kaç kilo olduğunu bilmiyorum ama bayağı bir limon almış. Onlarla da limonlu kek yaparız. Size de tarifini veririm. Böyle değişik bir kek tarifi olmuş olur. Ben de daha önce hiç yapmamıştım bu arada limonlu kek. Portakallı yaptım ama limonlu yapmadım. Babam da seviyor zaten. İnşallah güzel olur. Evet, yemeğim hazır arkadaşlar. Ama şimdi bunun suyunu koyup pişirmeyeceğim. Bir yarım saat sonra falan pişireceğim. Hem biraz daha zaman geçmiş olur. Çok da güzel oldu. İyi ki de tencereyi değiştirmişim. Böyle kocaman bir yemek oldu. Artık hepimize yeter diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada ben hemen kekimi yapmaya başlayacağım. Kalıbımı yağladım. Fırına, dolaba koydum. İyice donsun diye. Şöyle bir bardak şekerim var. Normalde tarifte 4 yumurta diyor ama benim malum yumurtalarım büyük olduğu için ben 3 tane yumurta kullanacağım. Şöyle 3 yumurtayı kırıp şeker ve yumurtalar iyice köpük köpük olana kadar karıştıracağım mikserle. Gördüğünüz gibi kıvama geldi. Şimdi içerisine bir bardak süt, bir bardak sıvı yağ koyacağız. Şöyle bir adet limon suyu arkadaşlar ve bir adet limonun kabuk rendesi koyuyorum. Şimdi bunu bir kere daha karıştıracağım. Ondan sonra da ununu koyacağız. Unu eleyerek koydum. Şimdi içerisine şekerli vanilini ve kabartma tozunu ilave edeceğim. Tekrar karıştırıyorum. Bu arada ben keki mikserle karıştırmaya devam ediyorum. Hiçbir zaman da sönmedi diyorum. Şimdi sönermiş. Allah korusun. Neyse. <laughs> Yani ben mikserle karıştırıyorum ama spatula ile de karıştırabilirsiniz isterseniz. Evet, kek harcım hazır. Şöyle kalıbıma bismillah deyip
Boşaltıyorum. Evet. Şöyle havasını da aldım. Şimdi bunu direkt fırına atıyorum arkadaşlar ve pişmeye bırakıyorum. Bu arada annemler geldi ve ben tabii ki de pilavı anneme yaptırıyorum arkadaşlar. Bu da bayağı kaynıyor. İyice kısa aldık. Mis gibi de kokuyor. Burada da salatamı hazırladım. Hiçbir şeyini koymadım. Öylece duruyor. Pirinçlerimi de yıkadım. Kekimizin son haline bakalım. O da işte pişmek üzere, bayağı kabardı maşallah subhanallah. Onun üzerine bir sos yapacağız. Onu da göstereceğim size şimdi nasıl yapıldığını. Bu şekilde. Arkadaşlar kekimiz pişti. Çok da güzel oldu. Kalıptan da hemencecik çıktı biliyor musunuz? Yani ters çevirdim ve çıktı. Mis gibi de limon kokuyor. Şimdi burada göz kararı pudra şekeri var. Bu pudra şekerinin içerisine limon suyu damlatacağım ve karıştıracağım. Böyle bir kıvam alacak. Sonra şuralarına koyacağım. Hem böyle güzel bir sunum katıyor hem de tadı lezzetli oluyor bence. Hadi yapalım. Sosumun kıvamı bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi annem böyle ortalarına gezdiriyor. Zaten gezdirdikten sonra bir süre sonra donacak ve güzel olacak. Sonra da çayla birlikte afiyetle yiyeceğiz inşallah. Arkadaşlar evet, kadro tamamlandı. Biz yemeklerimizdeydik. Şimdi çay faslına geçtik. Böyle hoş geldiniz. <laughs>
Sağ ol, sağ ol.
Sen niye gülüyorsun? Annem de burada, babam da mutfakta. Şimdi beğendin mi gerçekten?
Kekin harika olmuş. Ellerine sağlık, evet.
Evet arkadaşlar da istiyorlarsa deneyebilirler.
Bunun şeyi de değişik değil mi yavrum?
Kalıbı mı anne? Hı, kalıbı değişik. Desenli böyle. İşte böyle bir şeyler yapıyoruz işte.
Bir şey söyleyeyim size Pınar. Sana diyecektim. Bunun yarısını alsana.
Bu bana çok. Yarısını. <laughs> Tamam. <laughs> Nasıl biliyorum?
Ben yemek yesem daha bir şey yiyesim gelmiyor.
Tamam, alırım babaanne.
Yok yok, çok o bana.
Onu zorla ye.
Bize afiyet olsun. Bir posta bulaşık yıkandı makinede. Bir postada bunlar da artık makineye girmeyenler. Artık yarın sabah yapacağım çünkü makine daha bitmedi. Artık videoyu kapatmanın zamanı da geldi arkadaşlar. Çünkü ben çok yoruldum. Şöyle güzel bir görselle size kapatayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Uzun zamandır bu kadar uzun bir video çekmedim. Yani uzun çektim ama bilmiyorum dakikası <laughs> kaç olacak. Bana çok uzun geldi. Bir bakmışsınız 10 dakika anca olmuş. Yok yok, fazla uzun uzun metrajlı bir video olacağına eminim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını gelsin istiyorsanız, bana motive olsun istiyorsanız kanalıma abone olup aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir vlogda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.